Doha'da dünyanın en yüksek kaydıraklarından bir tanesinden kaymak üzere altıncı kata zirveye çıktık. Şu anda seksen beş doksan metre yükseklikteyiz ve Vertigo'yu kullanacağız. Çok yüksek adrenalin içeren kaydıraktan kendimizi boşluğa bıraktıracağız. Evet. Aşağıda görüşmek üzere. <laughs> Bu çok güzel. Lan bu ne lan? <laughs> This crazy. Rixos Premium Qetaifan Island'da kalan misafirlerimizin buradaki kaydırakları sınırsız ve ücretsiz kullanabildiğini bir kez daha hatırlatalım.